Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft Premium Char'ların 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Dedim eğer 5 like gelirse 2 adet premium daha vereceğim demiştim ve sözümde duruyorum arkadaşlar. 2 adet premiumumuza veriyorum şu an. Görmüş olduğunuz gibi bunların ikisini de deneyeceğim şimdi. Hemen giriş yapmayı deneyelim. Bir dakika, şöyle Minecraft Launch olsun. Buraya bir sansür çekerim. Ya da ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an aynen video devam ediyor. Şu an ikisini de deniyorum bakalım. CTRL CTRL bakalım oluyor mu? Evet, girdi. Hunter işte bilmem ne falan. Play diyorum arkadaşlar. Gelsin bakalım. Bu arada su içeyim ya. Vallahi su içmiyorum. Ay. Evet, yüklendi. Çok oyunculu. HiveMC'den mi denesem HiveMC'de deneyeyim. Sunucu katıl. <coughs> Görmüş olduğunuz gibi rahat girdi. Ama bu da skinsiz, yapacak bir şey yok. Falan diyeceğiz. Çık. Tekrar deneyelim. <clears throat> Hadi. Hadi oğlum. Hadi la, video yazıyor bak. Bir dakika 50 saniye 51. Çık bundan. Logout. Şimdi şunu da deneyelim. Login oluyor mu? Evet oldu. Potty Dog. Buna daha önceden girmiştim, bakmıştım ismine de buna bakmadım. Belki skin olabilir. Ama tam da bilmiyorum. Çok oyunculu. HiveMC. Evet, başka birisi girmiş şu an. Tekrar deneyelim. Yani böyle sorunlar olabiliyor zaten. Ay. Ama yani bansız. Yani ban yok HiveMC'den, göstereceğim zaten. Girsin be. Evet, play funny play.
HiveMC. Evet, girdi. Skinli mi? Bu da skinsiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ondan sonra bağlantıyı kesiyorum. Çok oyunculu tekrardan. HiveMC'nin düzenle dediğimde playhivemc.com arkadaşlar. Böyle oyundan çık. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hadi lan hızlı gel. La oğlum videodan gidiyor hadi la. Neyse giderse gitsin ya. Şuradan switch user logout, tamam. Bunu logout. Tamam, tek bu kalsın. Şöyle play'de. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, şu çarları da göstereyim. Bunların ikisi giriyor. İkisi de skinsiz, kusura bakmayın. En skinini bulduğumda da size vereceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu da silelim. İyi günler, oyunlar. Buna da eğer artı 10 like gelirse 3 adet vereceğim. Ona da 15 gelirse 4, 20 gelirse de 5 tane vereceğim tekrardan arkadaşlar. Gelmezse de bekleyeceksiniz, kusura bakmayın. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.